dört, üç. Gelin dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun adı Su- Bro, Brawl Stars
Brawl Stars.
Brawl Stars ama Squid Game. Hemen başlayalım. İlk oyunumuz e, yeşil ışık, kırmızı ışık. Ebe benim. Şimdi sonuna kadar vermeye çalışacaksınız. Bekle, bekleyin, bekleyin. Şimdi bekleyin. Ha, opsiyonel ha. Şimdi bekleyin. Bitişi geçmeyin. Başla. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben de mortis olayım bari, önden gideyim. Allah Allah, yavaş ya. Yavaş. Düşmana vururum gibi.
Kanka vurur gibi vurdum kanka, kusura bakma.
Bir tane kanka, bir tane video vardı hani çocuk yarış pistinin önüne geçiyor da adam ezip geçiyor ya çocuğu. <laughs> Aynı o oldu. Hadi bir daha. <laughs> Ben öldürdüğüm kişi kadar siz de dayandığınız tur kadar puan alacaksınız.
Yeşil ışık, kırmızı
<laughs>
Yeşil ışık.
Oo, maymun var burada. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Tamam kanka sakin.
Oha, yavaş. Yavaş beyler. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Hepiniz hareket ettiniz.
Ama gözümü yaptı.
Bir şey diyeceğim, hepiniz hareket ettiniz.
Hayır ben etmedim abi. Abi ben etmedim.
Hayır etmedim.
Size nasıl güveneyim?
Güven.
Tamam. Bak. Dur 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 dur.
Oo.
Aynı yere gelin. Dur dur. Şuraya.
Ne yapıyor kardeşim?
Ya kanka bir dur. Şuraya gelin hepiniz. Çünkü sizi affettim.
Ya ben öndeydim, haksızlık ya.
O dur dur dur. Şura şura.
Ya bir dakika beyler.
Benim durduğum hizada dur Osman. Sen de Osman. Ay pardon. Yağız. Sen de Musti. Şu, şu ikisinin durduğu hizada dur. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya ama artık ebenizi vallahi şey yapacağım ha. Osman kusura bakma ama yani. Lan Osman'ı yakalayın. Ya ebenizi. <laughs> Ben üç puanımı aldım aga. Siz de.
Hayır lan ben ölmedim abi.
Bir dakika şimdi dokuzda başladık. on, on bir.
Ben de ölmedim.
Bak dokuz, on, on bir. Siz iki puan aldınız. Hepiniz.
Bir dakika. Herkes iki, tamam mı?
Tamam.
Oley.
Herkes iki.
İçin olayım.
Şimdiki haritamız şeker kırmacı. Burada koltuğu alıyoruz ve iskeletleri kırmadan e, şekil yapıyoruz.
Kırmadan. Oh.
Şimdi arkadaşlar
Nasıl yap?
koltukla bir dakika.
Nasıl yapacağız lan?
Yaparsın. Güveniyorum. Şimdi çekiyorum. Şemsiye için çekiyorum, tamam mı? Şemsiye için.
Allah'ım bismillah.
Dındırırın dırırın dırırın dındırırırı.
Osman için.
Bir dakika bir dakika geliyorum. Azıcık bekleyin. Beyler geldim. Şimdi çekiyorum şemsiye için.
Tek.
Dırırırırırırı. Dın dı dın dın dı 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 dı. Çekeyim mi?
Çekme.
Şemsiye için çektim ve gelen kişiyi söylüyorum. M- Musti.
Söyle.
Ya.
Bitti. Yandın ha.
Çok çeksin.
Evet kanka, hayırlı olsun.
Teşekkürler kanka.
Kanka hanginiz dövülüyorsunuz? Dövme sesi geliyor kemerle.
<laughs> Evet.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Şimdi ne için çektim bir dakika? Üçgen için çektim. Çıkan kişi Osman. Üçgen için.
Tahmin etmiştim Osman.
<laughs> Tahmin etmiştim Osman. Animeye döndük biz de. Şimdi çekiyorum.
Sen ayna mı istiyorsun?
Tamam mı?
Çek.
Kare için çektim. Bakalım.
Osman olsa para benden oluyordu.
Dırırırırırırı. Niyazi ve yuvarlakta yuvarlakta Yağız'a geldi.
Ya oğlum.
Kolt alın.
Tamam hadi hazır et.
Kolt. Ay, e...
Evet, geçmiş olsun.
Size de kardeşim bu ne?
<laughs>
Bu nasıl yuvarlak ya?
Yuvarlak haricinde her şey. <laughs> Aga bir şey diyeceğim, o cidden yuvarlak haricinde her şey. <laughs>
Yarın.
Olabilir.
Tamam şimdi. Hadi bismillah.
Oh.
Yağız gel. Dur dur. Kanka yavaş. Kanka dur. Tamam yavaş. Sakin. Osman vurma dur. Sakin beyler. Lan durun. <laughs> Ya eşek. Allah Allah. <laughs> Ya ne vuruyorsunuz, ne vuruyorsunuz? Allah Allah. Yavaş yani, düşmana vurur gibi.
Zaten düşmanımsın. <laughs>
Lan ne diyorsun?
Yani oyunda düşmanımsın oyunda.
He anladım. Tamam.
Ah.
Bak.
Yani
Osman Osman Musti'den kassın, ben de şeyden kasayım. Beyler bir dakika durun da şu haritayı şey yapayım.
ben de.
Aynı yerde doğma yapayım. Düzenle. Bir dakika.
Başlattın mı?
Evet arkadaşlar videomuz evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Osman sen benden kas, Yağız da Musti'den kassın.
Yağız sola gel. Yağız.
Tamam.
Ya sola gel.
<laughs> Gel tamam. Sakin.
Sanki.
Bekle.
D dur dur dur. Dur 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 sakin.
Dersin böyle bırak. Tamam.
Dol dolsun bekle bekle dolsun dolsun.
Tamam biz yaptık.
Tamam. Tamam.
Ben yuvarlığa
Yaptım ben de.
Tamam hazır benimki.
geçiyorum.
Benimki de.
Herkese bol şans. Hayır hayır durun. Osman dur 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 Osman dur dur üçgen benim benim.
Hayır üçgen benim. Üçgen benim. Yuvarlak senin.
Ha kare. Ha lan doğruydu. Pardon. Ben de Osman.
<laughs> İşte.
Korktum.
Bu nasıl üçgen aga ya?
<laughs>
Oğlum benim şeyim bitti. Ananı satayım.
Kontrol etmeye geleceğim bakın iyi yapın.
E benim şeyim bitti.
Lan ne yapıyorsun?
Abi bitti.
Osman'ın şeyim bitti benim.
Dur.
Yağız vurma vurma. Ya Yağız ebeni ya.
Oh. Dayı. Dayı. Dayı.
Bir şey diyeceğim Osman.
Şuraya atlayalım ya.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey yok.
Beyler sakin ya. Bir daha bir daha. Tamam bu son. Puanını kırarım. Öldürmeyin. Yağız bas.
Puan mı var? Puan var sadece.
Yağız ben seni şey diye öldürdüm. Sen iskeleti kırmışsın ya.
Ha. Benim ultiyi doldurmama gerek yok ya. Ben gidiyorum aga.
Ya Allah Allah. Ya Rabbimin.
İşte ben hocam yapma.
E, evet arkadaşlar, bunda da herkesi bir puan saydık. Şimdiki oyunumuz ebelemece. O ne derseniz?
Ya yeter lan.
Bu ne biliyorsunuz mu?
Eh.
E, El Primo alacağız. Yumruğu size geldiği an ebesiniz demektir, tamam mı?
Ama ben Mortis almıştım.
Tamam.
El Primo al. El Primo alsın herkes. <coughs> De ağlamasın gelin, gözyaşını silin.
Mesela şeyin. Ender'in gözyaşını sileceğiz yarın biz.
Bakacağız kiminkini siliyor.
Oo!
Bu on dokuz.
Göreceğiz.
<laughs> Oo on dokuz. <coughs> Şimdi ebe benim, benden kaçın. Ebe benim. <laughs> Ha Yağız.
<laughs> Ya yarın
Yağız merhaba. Ka- Yağız bana vurma.
İşte biri var.
Yağız bana vurma.
Ben Osman oldu.
Ulti doldurak, ulti doldurak, ulti doldurak.
Yağız.
Tamam.
Nerede bunlar?
Bilmiyorum.
Hadi kek.
Gösterirsen bırakırım.
Kaç kaç kaç.
Yağız bana vurma ya. Yeter ya.
<laughs> Ulti dolduracağım aga. Heh portalı.
Lan lan lan. Gelin. Osman.
Ulti dolduracağım, birazcık yavaşlayın lan.
<laughs>
Lan git. Lan git git.
Oğlum dur Osman. La ben değilim, ulti dolduracağım.
<laughs>
Ha.
Aa.
Beyler Yağız ebe.
Ben değilim.
Neler hep mi?
Vallahi ben değilim.
Lan git git.
Dermişim.
Lan git.
Oğlum bir ebeleyemedim ya.
Hadi gel gel.
Yaz gel gel.
Tamam.
Aa.
Yağız ebe. Yağız ebe. Lan benim. Ha.
Sensin.
Osman ebe.
Aa.
Osman ebe.
Yaz ebe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa lan.
<laughs>
Yaz ebe yaz yaz.
Yağız ebe.
Tamam gel gel.
Ama bir al sana.
Hayır hayır.
Yağız ebe.
Kime be kime be?
Yağız.
Ben.
Aa.
<clears throat>
Bensin.
Osman ebe, Musti ebe. Lan kime be?
Musti.
Ben ben.
Hayır hayır hayır. <laughs> Lan ne oluyor?
Aha.
Yağız ebe.
Öleceğim, vurmayın.
Yağız ebe. Yağız ebe.
Hayır. Tövbe.
Şimdi Musti ebe.
Tamam ya be.
Kavga edebilirsiniz.
Ya be.
Kavga edebilirsiniz.
Yine birinciyim ya.
<laughs>
Kime be?
Şimdi
Ay kim kazandı falan?
Ben kazandım.
şu an en son ebe ben olduğum için benim e, puanlarım silindi. Hepiniz dört puansınız.
Yeah.
Sen hariçsin ya hadi.
Bak fedakarım aga.
Herkese. Şimdi ne oynuyoruz?
Şimdi oynayacağımız oyunun adı...
Niyazi.
Efendim Osman.
Niyazi.
Efendim.
Şey PES turnuvasına başlayacağız mı? PES'e.
Şey e, Osman onunla ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Ah. Yağız Baba Pro çok iyi.
Bak bir dakika durdurayım videoyu anlatayım. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Cam atlama şimdiki e, aşamamız. Beşinci denememizden sonra. Beşinci denemeden sonra.
Ne oluyor be?
Gözümü kapattım. Şimdi hadi bakalım. Bir ben atlayacağım. İki, e, Es, iki Osman. Üç Es, Eslem dört.
Ya vurmayın, vurmayın.
Mu, Musti beş Yağız. Tamam mı?
Ölüyorum.
Hadi hadi.
Aga çok sola gittiniz. Bu sefer sağ. Yes doğru doğru. Değil doğru değil. Dur dur beni öldürmeyin ama öldürmeyin öldürmeyin. Şimdi Osman için. Osman devam et. Gözünü kapat.
Kapattım.
Tamam. Gelin gelin beyler. Beyler gelin gelin. Sağ.
Yan.
Gelin gelin. Şimdi tamam. Devam.
Tamam. Hmm.
Doğru doğru. Yağız yanlış yere gitti. Doğru doğru. Şimdi Osman devam edecek. Osman gözünü kapat.
Aa, vurmayın.
Kapattım.
Tamam gelin. Tamam gel Osman. Doğru. Doğru.
Ya.
Şimdi Osman son tur gel.
Kapattım.
Son tur değil pardon. Osman gel.
Geliyorum.
Tamam.
Ee, aa,
Doğru. Son tur gel. Gözünü kapat.
kapattım.
Tamam. Osman gel.
Ya sen niye burada duruyorsun lan?
Ya vurma.
Osman gelebilirsin.
Ananı yavaş ya. Öldürün lan Osman'ı. Bildi lan hepsini. Oo!
Aga bakıyorum mu?
Tamam sapla. Sapla.
Lan Yağız sen ölmemiş miydin? Şimdi ee, bir dakika
Ya ikinci oldum.
Ben ölüm.
arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, son finale geldik.
Ne alsam?
Finalde ben e, pardon ben değil Osman, Yağız bir de Eslem kaldı. Şimdi bakalım kim şampiyon olacak tek hesaplaşmada. Hazıra basın.
Dayı şu an biraz
Botları kapat Osman. Botları kapat Osman.
biraz oynadım çünkü telefonu babasınkine vereyim.
Ha, tamam. Hadi beyler.
Peki. Hadi bismillah.
Şimdi kazanan kazanacak.
Ne almış lan? Rom mu?
Birinci olan kazanıyor. Döndürürün. Şimdi
Aha Eslem. Eslem.
Eslem de var kanka.
Biliyorum.
Şimdi o
E, Eslem aldın mı lan? Kim aldı lan?
dur dur. Daha kazanan olmadı. Abo, abo. Hayır, Eslem kaybediyor. Bu son arkadaşlar. Bunda birinci olan birinci. Eslem. Aa.
Ben çoktan kaybettim ya.
Eslem üçüncü oldu. Şimdi Osman ya da Yağız kazanacak.
Ben bundan sonucu oldum.
Sen üçüncüsün Eslem. Sağlık olsun, ben beşinciyim.
Ya Esnaf senin kardeşin mi?
Eslem kardeşim.
Tamam.
Şimdi Sava, Sava Gezin Zeo.
Sana gezindim.
Yes.
Hayır.
<clears throat> Oo ve Osman şampiyon. Bunda da Osman.
Bir tur daha atak mı lan?
Hayır.
Niye?
Osman şampiyon oldu çünkü. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Osman bir, Yağız iki, e, Eslem üç, Musti dört, ben de beş oldum. Görüşürüz.
Ya.